Değil mi?
Ya.
Yani o şeyi adam durdu baktı, soruyor. Dedim ki ona o incir şey var ya, inciri ayıklayanlara.
Hı hı.
Adam gitti bir daha geldi. Dedi ki bir daha tekrar eder misin dedi. Bu yakında olur ha.
Ya.
Bugün ikinci gün.
Ha.
Dedim ki bak kör, sen depoda, sen marketçisin, mal ayıklayacaksın. Ayıklatı. Kör bak. Bir aklınız gitsin oraya, kör.
Evet.
Sağır, akılsız, şuursuz, elsiz, zayıf.
Zayıf.
Bir işçiyi depoya alıp da toptan gelen inciri iyisini, kötüsünü, yirisini, çürüğünü, sağlamını ayır diye çalıştırır mısın dedim. Ben ne bileyim patronmuş oranın. Meğer müdür biliyordu. Dedi ki yapmam dedi. Olmaz ki zaten dedi. Bir var olan inciri böyle ayrıştıramıyorsun da körle, elsiz, sağır, akılsız, zayıfle. Peki inciri yapmayı köre, şuursuza, akılsıza, güçsüze, elsize nasıl veriyorsun bu inciri yap diye?
Ya.
Bu bir. Gitti geldi. Şimdi dedim ki ben ona, ben dedim ilkokul 3'e gidene kadar köyümüzde elektrik yoktu. Elektrik olmamakla beraber elektrikle alakalı cihaz da doğasıyla, tabiatıyla olmaz tabii. Elektrikle çalışan buzdolabı, elektrikle çalışan cihazların hiçbirisi yok. Peki biz bunların yokluğunu bilmiyordum. Yani buzdolabı ihtiyaç hissetmiyordum. Elektrik ihtiyaç hissetmiyordum. Çünkü niye? Bilmiyordum ki. Bilmediğin bir şeye ihtiyaç hisseder misin? Yoksa yani mesela diyelim ki çok şey vardır ahirette ama biz şu anda görmediğimiz için bilmiyoruz, istemiyoruz o şeyi. Peki ben ilkokul, ama kendisini istiyoruz. İlkokul 3'e kadar elektriğe ve elektrikle alakalı hiçbir cihaza ihtiyaç duymadım. Çünkü bilmiyordum. Niye? Çünkü bilmiyordum, yoktu. Yoktu ki isteyeyim. Bir şey istemen için var olması lazım dünyada. Peki ben ahireti niye istiyorum?
Ha, ruh istiyor değil mi?
Ha, demek ki ruh istiyor.
Hasan abi
Ben görmüyorum ama ruhunu görüyor.
bazıları inanmıyor. Onların ruhu istemiyor mu?
İstiyor. Ruhuna yalan söylüyor. Mesela ona sor.
Ölmek istiyor musun? İstemiyor. Evet istiyor, sonsuzluk istiyor, bir anda her yerde olmak istiyor, hiçbir dert istemiyor. Öyle değil mi? Sonsuz mutlu olmak istiyor. Bir bugünkü mutluluğunu yarın istemiyor. Daha değişik mutlu olayım. Bugün bindiğim arabayı yarın binmeyeyim, daha acayip. Öyle değil mi? Değil mi?
Evet.
Bir anda her yerde olmak istemez misin?
Öyle.
Peki bunu kafir istiyor mu, istemiyor mu bunu? Bu Müslümanla alakası yok, insanlığın genel ihtiyacı.
Tabiatında var.
Tabiatında var. Bu ahiret işte.
Evet.
İstediği, o da ahiret istiyor. Bu isteğine rağmen fıtrat yalan söylemeyeceğini de biliyor. Su ıslatır. Yalan söylemiyor. Su diyor ki ben ıslatırım. Sen suya diyebilir misin ki sen ıslatmazsın? Diyemezsin. Fıtrata yalandır. Sen güneşe diyebilir misin ki sen sıcak değilsin?
Evet.
Sen karanlıksın. Karanlık yayıyorsun. Aynı bunun gibi de fıtrat, ruh diyor ki beka istiyorum.
Evet.
Bu beka istemek size aittir. Müslümanlara aittir. Kafirle alakası yoktur diyebilir misin? Diyemezsin. Peki kafirin ruhu da istiyor mu? İstiyor. Peki ruhunun istediği bekayı reddedip faniye razı olan kendisine ihanet ediyor, kendisine yalan söylemiş olmuyor.
Kandırıyor.
Kendisini kandırıyor, bastırıyor.
Evet.
Dedim ki anne karnındaki çocuk kolu, bacağı, gözü orada bir işe yarıyor mu? Yok. Kol niye takılmış, bir işe yaramıyor. Dar yapıyor orayı. Ayak niye takılmış? Top sahası mı var? Manzara mı seyredecek ki gözü var? Güzel bir ses bir orkestrası mı var? Güzel bir sohbet mi var? Kur'an ziyafeti mi var ki kulak var? Peki niye takılmış? Gidecek olduğu alem için takılmış. Hangi aleme gideceksen önceden takılıyor. O alemde takılmıyor. O alemde talim görüyor. Anne karnındaki çocuk orası için değil, dünya için olduğu gibi insan da dünya karnındadır. Dünyanın karnındadır. İnsanda da manevi cihazlar var. Beka, ebed, sonsuzluk, bir anda her yerde olmak vesaire. Kafir, mümin fark etmez. İstediklerimizin de kullanılacak yeri orası. Bakın ilkokul 3'e kadar ben elektrik görmedim. Ama hiçbir zaman elektriğin ihtiyacını duymadım. Bilmedim. Yani fıtratımda elektriği bilmediğim için.
Bilmiyorum.
Peki ruhum ahireti görmediği halde ahirete ihtiyaç duymayabilir kafir ama sıfatına ihtiyaç duyuyor. Beka istiyor. Ahiretin sıfatıdır. Bir anda her yerde olmak istiyoruz. Ahiretin sıfatıdır. <clears throat> Dert istemiyoruz.
Yalnız ruhta böyle bir şey var.
Var. Peki bu kafirde var mı yok mu bu ses? Beka. Evet.
Var tabii.
Var. Peki niçin faniye taraftar? Diyebiliyor mu ki benim fıtratım beka istemiyor? Yalan söylüyor.
Sen fıtratını dinle. Allah da Kur'an'da öyle diyor bir mana. Sen fıtratına bakmıyor musunuz? Yaratılışınıza bakmıyor musunuz? O bak ne istiyor? Ben de size onu vaat ediyorum diyor. Yani benim söylediğimle fıtratınız çatışmıyor, çalışmıyor, çetişmiyor ki, çatışmıyor ve çelişmiyor.
Abi neyle kandırıyor bunu? Nefsi emaresiyle mi, şeytanla mı?
Neyle bak? Hayır, kandıramaz bunu. Bastırıyor. Oyuncakların arkasına geçiyor. Kadının arkasına geçiyor. Paranın arkasına geçiyor. Yani çocuk nasıl ki oyuncakların içine boğulduğu gibi ha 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 hu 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 lakara lukaralar. Ama nereye kadar? Eline doktor kansersin dediği zaman veya sekerata yatağa düştüğün zaman veya ciddi bir musibet geldiği zaman uyanacaksın ama badel harabu basra. Fıtratına insan ihanet ediyor. Fıtratına yalan söylüyor. Niye? Fıtratına zıt yaşıyor.
Yaradanına ihanet.
Beka istediği halde faniye taraftar. <clears throat> Değil mi? Yani bedensel bir hayatı esas almış. Bedensel hayat ama ruhsal çöküntü yaşıyorsun. Mesela bütün dünya senin olsa, içsel alemin kaos, buhran ve bunalımsa ki böyle insanlara ben çok denk geldim. Ama bir tanesini anlattım, bir tanesini. Bugün Çatalca'da geliyordum. Orada bir tane tır şeyi var, şirketi var. Dev ya. Patron İstanbul'dan evine nereden geliyorsa helikopterle geliyor. Geldiği zaman. Tır ağı var, ağı. O ağa demiş ki tır ağı. Çatalca ile Tepecik arasında. Nasıl oraya gelmişse nereden? Ha, oranın şefi. Şef orada çalışan Nurcu bizim dostumuz. Nasıl olduysa ama namaz kılıyor bu adam. Bu adam namaz kılıyor.
Şey, helikopterle gezen mi?
Evet, helikopterle gezen namaz kılıyor. Onun pilotu o yerdeki ağın şefiyle çok iyi dost. <clears throat> Pilot şahit olmuş adamı havada ki patrona buhran geçiriyor. Psikolojik vesvesesi var. Dehşetli, artık yaşama şeyi bitmiş. İntiharı düşünüyor.
Nasıl namaz kılıyor?
Kılıyor kurtulayım diye vesaire veya Allah için kılıyor da vesvese olur kardeş. Müslümana da olur. Vesvesenin çeşitleri farklıdır. Kafir ayrı olur, Müslüman ayrı olur. Var ya. Şimdi o pilot şahit olmuş vesvesesinin dehşetinden tedaviye de gidiyor. Ama vesvese. O zat pilot yerdeki şefin arkadaşı olduğundan, şef de bizim talebe arkadaşlardan bizi söylüyor adama. Patrona diyor ki efendim demiş, bir adam var. Böyle böyle bir adam, videosu bu. İndirmişler, tamam mı? Videoyu vermişler. Şunu dinler misin demiş. Adam pilotu ya. Demiş ya efendim ben şimdiye kadar size hiç böyle bir şey yapmadım ama ben sizin ciddi bir ihtiyacınız olacağını aileci de pilotu ya vermiş. O akşam sabah dinlemiş onu vesvese dersini.
Allah Allah ulaştıracak ya.
Evirim. Bir daha, bir daha, bir daha. Bak şimdi olacağına bak. Hemen ertesi gün <clears throat> o bunu sana kim verdi demiş. Efendim o bizde çalışan şef. Nerede o? Demiş ki onu çağırın demiş. Efendim demiş. Anladım demiş. Onu sana o hocayı, o sohbet edeni istiyorsunuz. Evet demiş. O da buralarda demiş. Çağırmayalım biz gidelim. Tamam demiş. Helikopter gitmiş. Şefi çağırmış. Oldu ha ben bunu 3 sene önce olan hadiseyi söylüyorum.
Allah Allah.
Ondan sonra
Aşağıdan giriyorum.
nereden girersen gir.
Nereden gelsiniz?
Doktor demiş ki neyse. Bu sefer bak şimdi. Demiş ki şefi ya kendi işçisi. Gel oğlum demiş. Git demiş o hocanı arabayla alın ve özel. Ben onu rica ediyorum ve buraya gelmesini istiyor. Bak. Geldiler. Bana biraz bahsetmişti kulağıma. Ben de kale almamıştım. Baktım aşağıya sipsiyah bir araba gelmiş dev. İki kişi, hocam buyurun dedi, rica ediyorum. Git patronunuza söyleyin, selam ediyorum. O gelecek ha buraya. O buraya gelecek.
İlacı ayağına istiyor.
Evet, buraya gelecek. Bu enanet gurur değil, ayrı bir tedavidir bu.
Evet.
Ha, bu da tedavidir.
Tabii bravo.
Bak şimdi, tamam mı? Gitmiş demiş, diyeceğim ne biliyor musunuz? Görecek şimdi esas bu kadar anlattığımın sebebini.
Bu da tedavi ama çok güzel söyledi.
Bu da tedavi. Kendi anladı. Adama dediler bak nasıl tedavi olmuş. Bak bu lafla. Niye getirmediniz demiş. Dedi ki selam söyledi. O zat buraya gelsin. İhtiyacı varsa. İhtiyaç ne dedi söyle bir daha söyle dedi. İhtiyacı varsa o buraya gelecek. Buraya gelsin. Ne demiş biliyor musun? Demiş ki işte güvenilecek adam budur. Bu adam paranın peşinde değil.
Ya.
Eğer bu adam paranın peşinde olsaydı benim peşimi bırakmazdı.
Ya.
Ve güvenilir bu adamdır. Tamam. Ondan sonra vesaire. Ha, buradan girebilirsin.
Buradan gireceğim.
Evet. Biliyorsun.
Ha.
Şimdi elhamdülillah kurtuldu.
Adam aslında çok da akıllı bir adam aynı zamanda.
Bak şimdi ne yaptı? Tedavi neyle? Haddini bilmesi gerekiyordu.
Evet. Evet.
Ha, haddini. Ne eksikti biliyor musun onda? Hastalığın vesaire. Sevgi yoktu. Sevmeyi beceremiyordu. Sevemiyordu. Sevgi, sevme, sevme ilaçtır. Sevilmek de ilaçtır. Sevilmeyi istiyor ama sevmiyor.
Evet.
Bu sefer hastalıklar türemiş. Asrın en büyük belası sevgisiz asır. Muhabbetsiz asır. Aşksız asır. Aşk dediğimizde böyle yandım piştim değil. Olsa sahtekar yani cinsellik. Yani menfaatlanmak. Tamam mı? O menfaatlanmak o değil. Aşk karşıtını ve karşılığını bulmaktır. Benliğini yok etmektir. Aleminde alemi yaşamaktır.
Onsuz olamayacağına inancına ulaşmak değil mi?
Yani evet, aleminde alemleri yaşamaktır. Tamam mı? Aslına gitmektir. Aşk seni aslına götürür. Seni bedensel hayata çekmez.
Aslına götürür.
Aslına taşır seni. O da ne yaptı? Dedim ki o buraya gelecek. Ha, demek ki her şey parayla olmuyormuş. Her şey servetle olmuyormuş. Çünkü bir tanesi demiştim. Sen dedim ona kendisine. Ona demiştim tabii, ona da demiştim. Bak her şeyi vardım parayla ama dedim bu kadar servete varamadığım bir şey var. Vesveseyi ortaya kaldıramıyorsun.
Ya.
Demek ki paranın dışında başka bir şeyleri elde etmen lazım. Eğer parayla varılsaydı sen varırdın. Ben parasız vardım ben buna. Senin servetinle varamadığına ben vardım. Ben ahmak olur muyum? Servetsiz vardığım şeyi bırakıp senin servetine talip olayım.
Ya. Ne kadar güzel dediniz Hasan abi ya. <laughs>
Ahmak mıyım ben? Senin servetinle varamadığına ben servetsiz vardım. Ben servetsiz vardık ve elde ettiğim şeyi bırakıp senin servetine talip olacağım. Öyle mi? Senin servetinle varamadığım bir şey elimde varken.
Ya. Ya.
Ama ne yaptı biliyor musun? Eçin.
Allah Allah.
Çekyatta oturuyordu. Aşağıya indi. Yere iki elini vurarak ağladı, ağladı. Sevemiyorum, evet, sevemiyorum. Her şeyi parayla şey yapıyorum. Ağladı, ağladı, düzeldi.
Aa.
Tabii düzeldi. Onun hastalığı sevememek. Sevemeyince, kardeşim bak, ben sizi sevmesem siz beni sever misiniz? Yalandan hi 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 yaparsın, geçiştirirsin.
Aynen. Aynen.
Ona ihtiyacın olmadığı zaman koyarsın kenara beni ya.
Evet.
Yani arkadaş sevilmek istiyorsan seveceksin ilk önce.
Evet.
Sana bir kendi evladın da öyle değil midir?
Aynen.
İki tane, üç kere tokatlarsın, bir daha yanına gelmez.
Gelmiyor.
Evladın, evlat karşı seveceksin.
Evet, gelmiyor. Seveceksin. Allah ilk önce zaten bu kainatı yarattı. Kainatın bir sebebi vücudu muhabbettir. Sevdi. O